Böyle kendimize ait bir evimiz olsa, ben köfteyi yapsam, o salatayı yapsa, boy boy çocuklarımız ayaklarımıza dolansa.
Oho! Gene gemileri yaktın be abisi.
Yaktım be abi. Hani ben yakmayayım da kim yaksın abi ya? Kurtuluş abi ya. Benim sizin gibi bir yuvam olmayacak mı bu hayatta ya? Benim bir ailem olmayacak mı? Benim çoluğum çocuğum olmayacak mı ya? Hayır inanamıyorum ya. Vallahi inanamıyorum. Ben daha ne yapayım ya? Abi ben bu kızı bu kadar çok seviyorum. Şu geldiğimiz noktaya bak ya. Tabii hepinizin sevdiği yanında. Biz niye bacanak olmuyoruz seninle? Beni bacanaklar mı kabul etmiyorsunuz siz?
Ne alakası var oğlum?
İşte ben de onu diyorum abi. Dımdızlak kaldım ortada. Ne yapacağım ben?
Ya abisi senin yüzünden.
Benim yüzümden mi?
Oğlum anlaşılmayacak bir şey yok ki. Bunlar senin başına gelmiyor mu? E senin başına geliyor. Demek ki senin yüzünden geliyor. Hayatın kuralı bu Samet.
Nasıl yani abi?
Abisi, sen şimdi Nergis'le bir hayat kurmak istiyor musun?
İstemez olur muyum abi? Bu kızı gördüğümden beri ben başka bir şey istemiyorum ki bu hayatta.
O zaman git kur.
Anlatamıyorum galiba ya. Nasıl yapacağım onu ben?
Bak abisi, eğer senin Nergis'le gerçekten hayat kurmak istediğine inanırsa Nergis, belki bu sefer olur yani, ne bileyim.
Hadi ya.
Oğlum bana baksana lan. Ben eve alınacak adam mıyım?
Değilsin.
O zaman yengem beni niye eve alıyor?
Niye alıyor?
Çünkü benim ona olan aşkıma inanıyor. Anladın mı? Gerisi fasafiso.
Öyle mi diyorsun yani abi?
Bak şimdi abisi. Kadınlar öyle paradır, puldur, yakışıklılıktır çok önemsemezler. Bunların hepsi geçici. Uçar gider yani.
Niye önem veriyorlar? Ben çözemedim bu kadınları ya.
Bak abisi, kadınlar ömürleri boyunca inanacakları, güvenecekleri bir insan ararlar.
Tamam işte o benim.
Lan bırak bir oğlum. Daha sen kıza evlenmek teklif edemiyorsun.
Ha, kim? Ben. Ha, Kurtuluş abi. İstesem bugün ederim ya.
Lan bırak oğlum. Kıza senelerdir akvaryumdaki balığa bakar gibi bakıyorsun. Ondan sonra lavuğun biri gelecek, Allah'ın emri peygamberin kavliyle isteyecek, takacak yüzüğü. Sen de böyle çeyrek altın takacağım diye sıraya gireceksin.
Göreme ah! Elim. Ne yapıyorsun lan? Elim, eli elime değmeden.
Samet! Samet iyi misin?
Elini bastı hıyar.
İyiyim, iyiyim. Beraber daha çok güzel günlerimiz olacak. İyi olacağız. Sen de bir iyi insansın zaten.
Samet iyi misin? Buz getiriyorum hemen ben sana.
Nasıl ilgileniyor görüyor musun? <laughs> O da beni seviyor. Bak göreceksiniz abi, ben bu kızla evleneceğim. Kafaya koydum. Boy boy çocuklarımız olacak. Öyle bir evlilik teklifi yapacağım ki hepiniz şaşıracaksınız.
Bence abisi önce kendini şaşırt. En zor olan odur yani.
Bu iş ben nasıl endişelendi gördün mü? <laughs>
Sen şunu şöyle bastır, ben müşterilerle ilgileniyorum.
Abisi, bence sen o buzu kalbinin üstüne koy, anca soğutur.
Yok ya, o iş bende.
Bana bak, abisi adresi bulabileceksin değil mi?
Kim? Ben mi? Ya Kurtuluş abi, ben İstanbul çocuğuyum ya. Biz buralarda büyüdük abi ya. Ayrıca İstanbul'un navigasyonunu bana sordular da çizdiler. Kontrol ettim yani. Bu yedi tepeli şehrin her yerine hakimimdir.
İyi tamam hadi. Bu seferlik ben böyle bizim bacanağı izah ederim şu araba mevzunu.
Ayrıca ben çalışmaktan gocunmam abi. Hele böyle çoluğum çocuğum olsun, eşim olsun, yuvam olsun, ailem olsun, gece demeden, gündüz demeden sırtımda taş taşırım. Yine kimseye muhtaç etmem yani.
İyi abisi, yalnız şu siparişleri soğutmadan götür de o yeter bize şimdilik.
Ayrıca bana güvendiğin için de çok teşekkür ederim abi. Sadece sen değil, şu arazideki herkes bana güvenebilir yani.
İyi abisi tamam, herkes sana güveniyor da şu siparişler soğumadan hadi bir an önce. Hadi.
Çıktım o zaman ben.
Hadi. Hadi bakalım. Ah!
Samet!
Ulan paket servis yapalım derken paket olduk. Koş kız, koş kız.
Enişte. Samet!
Of be abisi, of be ya. Durup dururken ne biçim patates olduk görüyor musun ya?
Kurtuluş abi, şu manzarada 3000 lira yatıyor, 3000 lira.
Ha. Oğlum deme lan öyle, deme lan öyle. Boya kaportada dahil mi?
Hariç, o zaman 4000 olduk.
Oy oğlum sinyalle şey de pert, lambalar da pert.
5000 lira olduk mu?
Ver bakayım şunu bir. Of. Çıkmalarını bulsak biz bunların.
Ayağın alırsın, 4850 olur sana.
Lan Samet bir sus be, hesap makinesi gibi car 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 car. Şimdi biz bunu nasıl açıklayacağız bacana?
Ya eniştem bir şey demez. Telaşlanmayın.
Ya tamam şimdi nezaketen kızmaz da çok ayıp oldu ama ya.
E cana geleceğine mala gelsin enişte. İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim. Sen benim yanımdasın ya, ben iyiyim. Sen de çok iyi bir insansın zaten.
Onu demiyorum. Başının ağrısı nasıl oldu?
O da iyi, o da iyi. Neden? Çünkü buz değil, sevgi var, sevgi.
Ha, aferin lan. O zaman gidip şu arabayı da sevgiyle düzeltelim.
Olur, olur, o da olur.
Aa.
Allah'ım ya.
Samet, selam.
Neden ki ya? Niye ki ya? Niçin ki ya?
Ay selam veriyorum ayol. Ay bu da iyice şaşırdı, kendini bilmiyor vallahi. <laughs> Bir şey diyeceğim. Arabaya ne olmuş? Pert olmuş dışarıda gördüm de. Sen mi yaptın usta şoför?
Bak Şerifeciğim canım burnumda zaten, moralim çok bozuk. Bak şurada bir kapı var ya, ne olur oradan çıkıp gider misin ya?
Öf tamam, ben köfte yemeye geldim zaten.
Şu an hiç müsait değilim. Nergis ilgilensin seninle.
Nergis mi? Yok tamam, ben senin daha müsait olduğun bir zaman gelirim tatlım.
<laughs> Ben genelde müsait olmayı tercih etmiyorum.
Elbet bir ara olacaksın ama Sametçim. Ben tam o anı bulacağım. Göreceksin sen.
Çattık ya.
Abisi, ben sana bir şey diyeyim mi? Sen Nergis'e evlenme teklif etmeden bu sana evlenme teklif edecek demedi deme.
Kurtuluş abi, ne diyorsun abi? Ne diyorsun abi? Ağzından hayırlı bir şey çıksın ya.
E tamam, hayırlısını söyleyeyim o zaman. Sen bunun evlenme teklifini kabul etmezsen var ya, senin suratını dışarıdaki arabanın kaportasına çevirmezse ben başka bir şey bilmiyorum.
Kurtuluş abi niye korkutuyorsun beni? Ağlayacağım bak ama yine.
Of Samet ağlama be oğlum, tamam ya aman.
Yüzüme bir şey yapmazdım.
Hadi lan.
Ya bir doktora mı gitseydik acaba?
Yok yok, ben iyiyim. İyileştim, bir şey yok yani. Senin sayende iyileştim. Teşekkür ederim.
Kaza niye oldu anlamadım ben.
Ben sana bakıyordum, ondan oldu.
Ha, senin yüzünden oldu diyorsun.
Hayır hayır yok, senin yüzünden değil. Yani benim yüzümden oldu. Ben gözlerimi alamadım senden. Aslında her şey en başından beri benim yüzümden Nergis.
Nasıl yani?
Yani bir türlü ifade edemedim kendimi sana. Aman kız ne der, aman şimdi yapmayayım, aman kendini kötü mü hisseder derken bir türlü anlatamadım hislerimi sana.
Samet.
Nergis, ne olur lafımı bölme. Beni dinle, tamam mı? Bak ben bir yuva kurmak istiyorum. Ve bu yuvayı seninle kurmak istiyorum. Seninle böyle sarılıp film izlemek istiyorum. Ne bileyim çocuklarımız olsun beraber, onlarla beraber yaşlanalım istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Ya biliyorum benim maddi durumum senin hayal ettiğin gibi değil. Ama sen bunları düşünme ben Nergis. Ben gecemi gündüz ederim. Dişimi tırnağıma takarım. Senin hayal ettiğin yaşantıyı yaşatırım ben sana. Seni çok seviyorum ben Nergis. Seninle evlenip... Yani benimle... Nergis benimle evlenir misin?
Samet. Bak sen gerçekten çok iyi bir insansın. Yani belki de benim tanıdığım en iyi insan sensin. Ben de seni çok seviyorum ama... Yani bir arkadaş, bir dost olarak seviyorum.
Ne olur kırılma bana, kızma ne olur.
Yok, ben istesem de kızamam ki sana.
Yani benim sandığım şey aşk değilmiş. Seni üzmemek için yalan söyleyemem, umut veremem sana. Ne kendimi ne seni kandırabilirim.
Sen kendini kandırma. Ben kandırırım kendimi. Eskiden olduğu gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.